Galatasaray transfer görüşmelerinde ilerledikçe, takımdan ayrılacak oyuncuların kim olduğu giderek daha belirgin hale geliyor. Galatasaray'dan ayrılacak oyunculardan biri, Danimarkalı savunma oyuncusu Mathias Ross. Mathias Ross, geçen sezonu Hollanda takımı NEC Nijmegen'e kiralık olarak geçirdi. Orada savunma oyuncusu 25 maçta forma giydi ve 2 gol attı. Şimdi, Mathias Ross önümüzdeki günlerde yeniden kiralık olarak Galatasaray'dan ayrılacak. Ross'un rotası Sparta Prag olacak. Çek Cumhuriyeti Kulübü, satın alma opsiyonlu kiralama anlaşmasını Galatasaray ile imzalamak üzere. Mathias Ross, Galatasaray'a 2022 yılında Danimarka Kulübü Aalborg BK'dan geldi.